Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere tasarladığınız modelleri Blender programı ile düzenlemeyi ve render almayı göstereceğim. Şimdi isterseniz öncelikle oldukça basit bir tasarım yapalım. Yeni bir cisim ve eskiz oluşturup XY taban düzlemini seçelim. Burada bir tane öncelikle çember oluşturalım ve sonrasında yeni bir çember ekleyelim merkeze. Herhangi bir kısıtlama yapmamıza gerek yok. Ayrıca buraya da bir yere bir çember oluşturalım. Bu çemberi karşı tarafa aktarabiliriz. Bunu seçelim. Simetrik olarak karşı tarafta bulunsun. Bu kadar yeterlidir. Kapat diyelim. Kalınlık belirleyelim. Tamam diyelim. Sonrasında model bölümünde gövdeyi seçip bu dosyayı dışarıya STL dosyası olarak aktaralım. Bu dosyayı model 1 adında dışarıya kaydettim. Şimdi şöyle yapalım. Burayı kaydetmeyelim. Örneğin buradaki örnek dosyalardan birini de seçelim. Tasarımlardan birini. Bunu da burada body'yi seçerek dışarıya tekrardan aktaralım. Bunun adını da model 2 olarak belirledim. Şimdi Blender programına gidelim. Eğer Blender programını daha önce kullanmadıysanız programla ilgili birkaç bilgi vermek isterim. Bu program açık kaynak bir programdır. Yani tamamen ücretsiz bir programdır. Bu programla 3 boyutlu modellemeler ve animasyonlar oluşturabilirsiniz. Ayrıca güzel renderlar da alabilirsiniz. Kanalımda Blender ile ilgili birçok video bulunmaktadır. Son zamanlarda hazırladığım A'dan Z'ye Blender video dizisini de izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi sahnemizde bulunan varsayılan küp nesnesini delete basarak silelim. File dosya menüsünden Import ile STL dosyalarını içeriye aktaralım. Evet, iki dosyayı da içeriye aktardığımız zaman bunlar oldukça büyük olur. S'ye basarak bu modelleri küçültebiliriz. Evet, şu şekilde küçültelim. Bakın burada kameramız var. Kameramızın bakış açısına sığacak kadar küçültmemiz yeterli olacaktır. Evet, sol tarafta taşıma aracımızı aktif hale getirip modelleri istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Şöyle iki modelimizi de görüyoruz. Şimdi bu modellerde manuel bir temizlik yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bu iki modeli de beraberce seçip bunları Shift D ile çoğaltalım. Shift D'ye bastığımız zaman çoğaltılır. Bunları şöyle sağ tarafa doğru taşıyalım. Öncelikle manuel bir temizlik yapalım. Buradaki modeli seçip Tab'a bastığımızda düzenleme moduna geçiyoruz. Dikkat ederseniz modelimizin yüzeyi topolojik olarak, yani yüzey dağılımı olarak oldukça kötü gözüküyor. 2'ye basıp kenar seçim moduna geçelim. Burada herhangi bir kenarı seçtikten sonra Shift G ile bir menü açacağız. Evet, Shift G'ye basıp bu menüyü açtıktan sonra Face Angles'ı seçelim. Yani yüzey açıları. Burada dikkat ederseniz birçok yüzeyi seçtiğini görüyoruz. Sonrasında X'e basıp Limited Dissolve'a tıkladığımız zaman burada yüzeyde temizlik yaptığımızı görüyoruz. Birçok gereksiz kenarın temizlendiğini görüyoruz. Yüzeyi kabaca temizledikten sonra seçip U'ya basıp buna yeni bir UV haritası oluşturabiliriz. UV Editing'de çok daha temiz bir geometrinin olduğunu görüyoruz. Böylece kaplamaları daha kolay bir şekilde ekleyebilirsiniz. Şimdi diğer nesnemizi seçelim. Edit moduna geçtiğimizde Tab'a basıp bunun yüzeyinde de görüldüğü üzere birçok gereksiz kenar var. Buradaki belli kenarları şöyle bir seçelim. Buradan numune alabiliriz. Sonra Shift G ile tekrardan Face Angles'ı seçtikten sonra X'e basıp Limited Dissolve'la bunda da temizleme yapabilirsiniz. Bakın belli yerlerde yapılmamış. Yine aynı işlemi burada da yapabiliriz. X'e basıp Limited Dissolve'la temizleme yapabiliriz. Evet, şu iç kısımda bir sorun var. 1'e basıp Vertex moduna geçelim. Evet, Z ile Wireframe moduna geçtikten sonra şöyle bir bakalım. Burada bir sorunumuz var. İsterseniz bu iki yeri Shift ile beraber seçip bunları birleştirebilirsiniz. M'ye basıp At First ile bunların ikisini birleştirebilirsiniz. Böylece yüzey bölgesindeki hatayı da kısmen düzeltebilirsiniz. Yeniden Z ile Solid moduna geçelim. Evet, bakalım yüzeyin çok daha temiz olduğunu görüyoruz. Hepsini beraberce seçelim. M'ye basıp By Distance'la çakışan vertexler varsa bunları da temizleyebilirsiniz. Yüzey gölgelendirmesinde sorunlar olursa sağ tıklayıp Shade Auto Smooth'la bunu da giderebilirsiniz. Tekrardan bu nesne içinde bir UV haritası oluşturup kaplamalarınızı ekleyebilirsiniz. Şimdi bu nesnelerimizi silelim. Gelin ikinci bir yöntemle yüzey düzenlemesi yapalım. Bunun için bir eklenti kullanacağız. Daha önceki Blender dersimde bu eklentiyi tanıtmıştım. Videoda da yukarıda bu eklentinin linkini sizlerle paylaşacağım. Tekrardan dikkat ederseniz bozuk olan nesneyi seçtik. Yine bunlardan birer kopya oluşturalım. Evet, şurada bir yerde kalabilir. Eklentiyi kurduktan sonra N'ye basıp özellikler penceresini açtıktan sonra eklentinin araçlarına ulaşabilirsiniz. Burada eklentinin varsayılan değerlerini kullanarak remesh yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz bir deneyelim. Evet, remesh işlemi tamamlandı. Tab'a basıp edit moduna geçtiğimizde dikkat ederseniz gayet güzel bir yüzey oluşturduğunu görüyoruz.
İşlemi geriye alalım. Burada density yani yoğunluğu artıralım. Örneğin bunu 4'e getirelim. Böylece kareleri büyütür ve çözünürlüğü de azaltır. Tekrar deneyelim. Evet, bu kez de sonucumuzun bu şekilde olduğunu görüyoruz. Kareler çok daha büyük. Nesnenin çözünürlüğü de düşürüldü. Aynı işlemi diğer nesnemiz için de yapabiliriz. Bakın burada yüzeyi görüyoruz. Öncelikle temizleme yapabilirsiniz. A ile tümünü seçip M'ye basıp by distance'da çakışan vertexler varsa temizlemenizi tavsiye ederim. Ardından önce density'yi şöyle 1'de deneyelim. Evet, 1'de sonucumuz bu şekilde. Hiç de fena değil. Hani modelden modele değişebilir. Buradaki ayarları özellikle advanced ayarlarda var. Buradaki ayarlarda değişiklikler yaparak istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Tekrardan üzerine sağ tıklayıp Shade Smooth'la yumuşak bir gölgelendirme verebilirsiniz. Density'yi artırıp çözünürlüğü de düşürebilirsiniz. Şimdi gelin son olarak basit bir materyal ekleyelim ve render alalım. Buradaki nesneleri silelim öncelikle delete'le. Şu iki nesnemiz kamera içinde olsun ve bunlara materyal ekleyip render alalım. Sıfıra bastığımızda kameranın bakış açısına giriyoruz. Otomatik Shade Smooth yapalım. Şöyle bunu da bir miktar küçültüp kameranın sınırları içerisine alalım. Evet, buna da Auto Smooth ekleyebiliriz. Materyal ekleyebilmek için sağ tarafta en altta materyal seçenekleri vardır. New diyelim. Buna örneğin bir materyal ekleyelim. Yukarıda Render View moduna geçelim. Burada ışıklandırmanın iyi olmadığını görüyoruz. Sahnedeki lambamızı seçip lambayı güneşe alabiliriz. Biraz şöyle değerini küçültebiliriz. Sonrasında bu ışıktan Shift ile bir tane daha çoğaltalım. Çoğalttıktan sonra bunu taşıyıp farklı bir açıdan da nesnelerin üzerine yansıtabiliriz. Evet, buradaki nesnemize örneğin bir materyal belirleyebiliriz. İsterseniz metalik bir hale getirebilirsiniz. Roughness'ı kıstığınız zaman parlamalar, yüzeyindeki yansıtmalar artacaktır. Diğerini de seçip diğerine de materyal ekleyebilirsiniz. Evet, örneğin şöyle sarı tonlarda bir renk belirleyebiliriz. Sonrasında tek yapmamız gereken render menüsünden render image ile render işlemini yapabiliriz. Evet, bazı nesneler gizlenmiş. Bunları delete'le buradan silebiliriz. İsterseniz render motorunu Eevee'den Cycles'ı alabilirsiniz. Cycles çok daha kaliteli renderlar alır. Sample değerini düşürebilirsiniz. Örneğin burada 100'e alalım ve sonrasında bir render yapalım.
Evet, render sonucumuz görüldüğü üzere bu şekilde. Ardından Image menüsünden Save As ile render sonucunuzu kaydedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu video sizler için faydalı olur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.